Kardeşim kayda başladım yalnız.
Aldım ben.
Hazır mısınız?
Dur şimdi ne diyor? Tamam. on Celsius'un altında bir yer bulacağız.
Tamam, ben aldım şey dereceyi bir tane.
Ki, kir, kirli, kirli bir suyun fotoğrafını çekeceğiz. Bir de hayaletin fotoğrafını çekeceğiz. Adı John Robinson'muş.
Tamam. Bir tane E M F miydi bu? Ondan aldım.
Bu ev korkunçtu bu arada ya.
İlk başta dalgaları atalım şeye. İçeriye.
Büyük lan ev, ev büyük oğlum. Geliyorum kanka, bekle.
Abi bekleyin mi?
<laughs> İtemleri bırak üzme oğlum. Sakin ol.
Şeydeyken nasıl açıyorduk lan flash'ı başka bir aletteyken? T'ye.
T T T'ye bas.
Tamam.
Oğlum böyle bir şey vardı, daha yeni mi söyledin bana amına koyayım oğlum? Karanlıkta gezdim geçen bölüm.
<laughs>
İtem mi taşıyacağız kanka? Sen kapıya item mi taşıyorsun şu an?
Taşıyoruz öyle işte. He.
Ben de taşıyayım amına koyayım.
Kapının önüne koyalım, sonra oradan gidiyoruz zaten.
Tamam, ben kitabı aldım.
Var mı başka bir şey?
Başka bir şey kaldı mı?
Şimdi ben dereceyi aldım, telsizi aldım. Bir de E M F al, alamadım. O kadar.
Bu ne oğlum, burada elimde bir şey var.
Derece ve telsiz.
Tuz mu bu, ne bu amına?
Tuzu bırak tamam. Ben dereceyi aldım. E M F aldınız mı? Birisi E M F'yi alsın.
A, E M F'ye alamadım ben elime.
E M F, E M F koydum oraya.
Ben de dereceyi aldım.
Ben oraya E M F koydum, yerde var.
Açıyorum kapıyı.
Kamerayı getiriyorum. Buraya koyuyorum.
Kamera Kamerayı burada bıraksan yeter. Tamam hadi girelim. Oğlum hem termometre hem E M F ile gezemem. Termometre bakma. E, Anıl sen E M F ile gez al.
Bende var E M F, termometre at istersen sen.
Ben termome ben termometre ile geziyorum tamam. İlk alt kata şey yapalım.
Ben de termometreyle geziyorum şu an ama. İlk başta bir şarteli mi bulsaydık? Şarteli mi arayalım?
Ben şu an E M F ile.
Zaten bu beş dakika...
Görevler neydi?
Aa, anahtar buldum bir tane ben. Yeşil.
Sen mi açtın?
Görevler şey, bir tane ki... Yok. Şey, kirli bir tane suyun fotoğrafını çekeceğiz. Hayaletin fotoğrafını çekeceğiz. on Celsius altı bir yer bulacağız. Açıyorum. Açın tüm şeyleri. Muslukları falan. Ben bir tane yeşil anahtar buldum. Nereye açıyor acaba?
Bu diğer yan kapıları falan açıyor galiba onlar. Buralar değil ya. Buralar hep
Yanımdaki kim benim?
benim ben.
Şarteli buldum ben.
Işıkları kapayalım.
Hangi katta?
Şartel ilk giriş katında e, sola dönün, dümdüz gidin garajda. Sağ tarafta bir kapı olacak, göreceğiz.
Tamam. Oranın derecesi çok şey değil Anıl. İlk katı bitirdin mi sen?
Yok, ben garaja bakıyorum şu an ama garajda bir şey yok.
Ben mi? Ba ben geziyorum abi şu an M F'de de bir bok yok. Büyük ihtimal üst katta bu ya. Ananı sikeyim çok karanlık.
Bodrum'a bakalım mı Anıl?
Bekle geliyorum.
Ben buralara baktım ya.
Adı neydi hayaletin? Hayaletin adı neydi?
Söyleme söyleme.
Şimdi söyleme onu, şimdi söyleme.
Tamam. Gez abi burada.
Derece hala şey.
Bende de M F öyle.
Derece temiz.
Sıkıntı yok gibi, tamam. Burada da değil.
Burası temiz gibi.
Üst katta o zaman.
Büyük ihtimal aynen. Kapatın abi burayı.
Bekle. Muslukları açın ha.
Aç, açık açık.
Tamam.
Burayı da açtım. Hadi yukarıya.
Tamam. Alt katı ayrı ayrı hallettik. Üst katı şimdi dağıl, dağılmadan arayabileceğiz. Burada değil.
Aynen burası temiz.
Burası da temiz. on bire düştü.
Karanlıkta gezme.
Bir, bir on bire düştü ama. on bir nokta dokuz da onun altına düştü.
E M F'den ses yok burada ya.
Tam buradan uzayalım.
Öteki kısmında o zaman.
Aa, on nokta dokuz gördüm. on nokta dört.
Nerede?
Burası büyük ihtimal.
Selamünaleyküm. Aa, burası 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 dokuz, dokuz nokta sekiz gördüm.
E M F'de bir şey yok hala.
Büyük ihtimalle burası dokuz nokta sekiz gördüm. dokuz nokta dokuz.
Şu an M F'de bir bok yok.
Kanka M F'de bir şey yok ya.
Büyük ihtimal burası da, dur bakayım.
Bende, bende yok. Niye? Bende... Aa, dokuz.
E sonuçta on derece altı da... Aa eksi, eksi on, eksi on burası. Burası eksi on. Eksi sekiz. Tam durduğum yer şu an, tam durduğum yer.
E M F de çalışıyor.
Aa E M F ötüyor, E M F ötüyor.
E M F ötüyor, E M F ötüyor, E M F ötüyor.
Burası, burası. Koridor, koridor, koridor.
iki, iki ötüyor aynen E M F.
Oda galiba, bir dakika. Oda, oda, kemik var. Kemiğin fotoğrafını çekin.
Kemik var, kemik aynen.
Burası, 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 burası.
Bak şurada iki ötüyor bak. Burada bir. Şurada iki bak, kapıda tam şurada.
Tamam. Ee, şey free
Tamam bu oda, bu oda. Eşyaları alalım, buraya gelin.
Basket topu var lan burada.
freezing temperature da var bu arada.
Tam buradan.
O da güzel. Tamam.
Var var.
Ç- çıkabiliriz buradan. Şimdi şey e, kamerayı getireceğiz buraya. Defteri getireceğiz.
Tamam.
Bir dakika, beni bekleyin, beni bekleyin.
Gel gel.
Tek kalan bir tırsıyor oyunda ha.
Tamam şimdi her boku getirin buraya. Telsiz var bende.
E M F lazım mı kanka artık?
Evet, evet, evet lazım lazım. Onu yere atacağız. Tamam ben kitabı kitabı aldım, telsizi aldım.
Şu elimdeki ne benim? Bak.
Kamerayı kur.
Berke şu elimdeki elimdeki ne benim kanka baksana bir.
O, o tütsü, onu boş ver şimdilik.
Başka bir şey alayım o zaman. Parmak izi görevi var mıydı?
Ya o kanıt için lazım olabilir, alın. U V ile bakarız etrafa.
Gel hadi gel. Şu kamerayı yerleştirelim. Kitabı aldın değil mi? Kitabı sen yerleştireceksin.
Aldım aldım kitabı.
Neyse ben E M F elimde olsun da.
Bismillah. Işık aç, ışık aç hemen.
Geldim aga.
Oha E M F beş lan.
Çok iyi, tamam, kanıt var.
beş ise güzel.
beş gördüm. Az önce beş vurdu.
Tamam şimdi diğer, tamam freezing temperatures var. Şey var, E M F beş var.
E M F.
Şimdi diğer
Aynen.
Aynen.
kanıtı. Kur kamerayı. Şey ara bakayım. E, şeyle el izi, parmak izi falan. Kamera, kamerayı açtın mı Oğuz? Açık mı kamera?
Kamera açık. Ee, Eliz'i göremiyorum. Kaçalım.
Kirli su bulmamız lazım bir de.
Kaçalım. Bir çıkalım.
Kirli sulara da baksak mı?
Bence bir çıkalım. Yazıyı falan bekleyelim. En son onları bakarız, ararız.
Tamam.
Şeyle hayaletle hiç konuşmadık ama.
Tam onu konuşacağız. Bir bakalım Ghost Orb falan var mı? Hayalet Ghost Orb varsa zaten direkt bulmuş olacağız. En sonunda gireriz, konuşuruz.
Ha.
Fotoğrafını çekme görevi falan var çünkü.
Anladım.
Güzel çözdük.
Hatta ben bir tane kamera alayım bulunsun.
Bende var bir kamera şu an yanımda.
Sağlıklara bakalım. Benim düşük biraz.
Işığı kapa... Aha Ghost Orb, Ghost Orb. Tamam.
Aa, Ghost Orb var, tamam. Tamam, hayalet Phantom. Bunu bulduk.
Phantom. Phantom dur bakayım. Phantom neciymiş ona bak. Şimdi bakıyorum.
Aa, Ouija board, Ouija board. Ben bir tane anahtar buldum. Acaba evde Ouija board mu arasak? Ha.
Neye güçlüymüş?
Fotoğrafını fotoğrafını çekmek şey yapıyormuş onu. Zayıflatıyormuş.
Aga ona bakarsak sanitimiz çok düşüyormuş.
Evet.
Fotoğrafını çekersek de kayboluyormuş direkt.
Onun evet onun direkt
Ölmek istemiyorsak fotoğraf makinesini de elimizde tutacağız. Üstümüze gelirken şey yapacağız işte.
İnşallah kardeşim.
Tamam, çözdük o zaman. Şimdi ilk önce ismine bakalım. Saldırtmamız gerekmiyor. Hayaletin fotoğrafını çekeceğiz. Bir de su fotoğrafı çekeceğiz. Tamam, fotoğraf çekme görevimiz kaldı sadece. Hadi.
Abi ben çok iyi çekemiyorum. Makineyi size vereyim. Al.
Sal sen makineyi.
bende var makine, bende makine var.
Tamam, double, double makine.
Ben E M F'le geziyorum abi.
Dur sanity'mize bakayım. Sanity'ler de oh gıcır gıcır hemen. Şimdi e, şeye
Devam. Saldırabiliyor değil mi? beş dakika doldu. Tam dolmuş.
şey lazım şimdi bize.
Saldırabiliyor.
Saldırıyor da şey bak. E, suyu
Aa dur dur dur. Ee, adına bakacağım. Adını adına bakacağım. Göstermesi için kendisine.
tam adına bak. Şey lazım bir de. E,
Şey adı aklında tut.
John Robinson adı ya.
John Robinson. John Robinson.
tamam.
Aynen John Robinson.
Şey e, bir tane şeyde duralım bence. Adı neydi onun? Tuvalette duralım, suyu kirletsin gelince, anladın?
Tamam, anladım. O zaman üst katta vardı bir tane tuvalet. Oraya girelim.
Hem odasına da yakın olur.
Suyu kirletiyor mu öyle ya?
Random kirletmiyor mu suyu ya evin içinde bir yerde?
Aynen. Yok, geçtiği yerde.
Yok be, gelmesi mi lazım? Ha.
Geçtiği yerde diye biliyorum.
Okey okey. Aa bak ağzımızdan duman çıkıyor zaten. Aha dur.
Yakın galiba.
Konuşuyor konuşuyor. Konuşuyor oğlum bu.
Radyo oğlum o, manyak mısın?
Ha. Bu tek kişi üç kişi fark etmiyor herhalde buna, değil mi?
E M F beş, E M F beş.
Tamam dur. Hey. Give us a sign. John Robinson.
Abi ne almadık? Ne almadık Berke?
Haç almadık.
Ne almadı?
Haç almadık Berke. <laughs> Neyse şükür.
John John Robinson. Give us a sign.
Burada değil, banyoda duralım.
John Robinson, give us a sign.
John Robinson, are you here?
E M F beş.
John Robinson, are you here? John Robinson, give us a sign.
Give us a sign.
Oğuz hangi tuşla fotoğrafını çekiyorduk? Sağ tık mı sol tık mı?
Sağ tık, sağ tık.
John Robinson, give us a sign.
John Robinson.
John
Are you here?
John Robinson, are you here?
Robinson, give us a sign.
O ne oğlum ya?
Fuck you, fuck you.
John Robinson, give us a sign. John Robinson, give us a sign. John Robinson, John Robinson, John Robinson.
John Robinson.
Give us a sign. Are you here? John Robinson. Write something onto the book.
Are you here? Give us a sign.
Write something to the book.
Yazmaz oğlum,
John
John
yazamıyor.
Robinson.
Robinson. Fuck you.
Tek kişi mi olmamız gerekiyor acaba ya?
Give us
Ay, E M F beş
John Robinson.
a sign.
parlıyor usta.
John Robinson. Are you friendly? John Robinson, come here.
Yok ya. Ulan fotosu, fotosunu çekmek lazım.
John Robinson, show yourself.
Attack.
John Robinson, show yourself. John
Kim
Gel bakayım.
Robinson, give us a sign.
kapadı lan?
Ben kapadım ya.
John Robinson, show yourself.
Sanity'miz düşmesi lazım. Akıl sağlığımız düşmeden saldırmıyor.
John Robinson, are you friendly? Give us a sign, John Robinson.
Give us a sign.
John Robinson.
John Robinson,
Give us a sign.
Yok be oğlum, gelmiyor be.
show yourself. Show yourself you motherfucker. Tek kişi mi olmamız lazım acaba ya?
Abi fotoğraf makinesi bir içeride kızdırsın onu o zaman ya.
Give us a sign. John Robinson.
Ben kalayım mı içeride?
Kaldı.
Arabaya gidin. Arabaya gidin istiyorsanız kalayım.
beş beş atıyor, beş atıyor.
E M F'i bıraksana şuraya.
Dur bırakayım.
At yere. Tamam. Siz o zaman arabaya gidin.
Biz gidiyoruz mu?
Benim akıl sağlığıma da bakın. Aynen bana ona göre aktiviteye falan bakın.
Anıl beni bek beni bekle be. Mokali.
Gel gel.
Berke yaşıyor mu?
Yaşıyorum yaşıyorum.
Kızdır onu kızdır.
Söv anasını.
Baksanıza akıl sağlığım kaç.
Bu ne oğlum, sapasağlamsın altmış üç.
Artıyor da bir de ha.
Artıyor bir de.
Karanlıkta dur oğlum. Karanlıkta dur, görürüz seni amına.
Aa bir şey oldu lan.
Ne oldu?
Akıl, akıl sağlığıma bakın siz yavaştan he.
altmış şey bir şu anda e, aktivite birde. Oğlum akıl sağlığın artıyor. Aydınlıkta mısın? Aydınlıkta mısın sen?
elli dokuz şu an. elli dokuz şu an akıl sağlığı.
Hayır, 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 hayır. Her yer karanlık, flaşı bile kapalı.
altmış iki şu an akıl sağlığı. elli dokuz oldu.
Biraz cama doğru yaklaş. Sen, seni daha net görelim. Heh, kameraya poz ver. <laughs>
elli sekiz belki.
Aktivite yok ama ya. Sağlam hala.
Aktivite yok ha.
Bir aktivite göstermiyor yani. Adını söyle yeğenimin.
elli yedi, elli beş oldun. elli beş oldun, altmış oldun.
John John Robinson. John Robinson da ona.
elli altı. Aa, aktivite dört.
Aktivite var, aktivite var. Hazır ol. Köşede dur.
Aktivite dört.
Fotoğrafını çekmeye hazır ol. Anıl.
Aktivite dört.
Anıl git. Sen camdan izle Berke'yi. Git cama git cama. Hemen şuradan gözüküyor zaten. Berke camdan selam ver Anıl'a. Aktivite dört.
Ha Berke orada lan.
Aktivite hala dört. Saydır anasına söv. Adı Robinson işte. John Robinson saydır.
elli iki akıl sağlığın elli iki.
Aga anasına bile sövdüm.
Akıl sağlığın elli üç.
Aga böyle otuzlara falan düşünce saldırıyor ya, kırklar.
John Robinson, attack! John Robinson, show yourself please. John Robinson.
Aha ışıkları bir açtı kapadı mı? Ne yaptı o?
kırk dokuz.
Anıl aktivitenin önünü kapama, göremiyorum onu. Heh. Bu ne oğlum? Saldırmıyor bu Kamil. Fotoğrafını
Sıfır aktivite.
Fotoğraf da çekmemiz lazım ki. O zaman dağılalım mı? Ne yapalım? Ben de dağılıyorum o zaman ya.
Benim akıl sağlığı tamamen düştükten sonra gelecek bence bu da.
kırk dokuz akıl sağlığın.
John Robinson, show yourself.
Neyse çıktım ben de geliyorum eve.
Gel biz de duşları gezelim Anıl şey.
Aynen.
Show yourself, John.
Belki akıl sağlığın kırk dokuz da.
John Robinson, come here. John Robinson, give us a sign.
Bu da sağlam.
John Robinson, are you friendly?
Burada sağlam.
John Robinson. Acaba buna bir oje tahtası mı lazım ya? Ben bir yeşil anahtar buldum çünkü.
Gerekmiyor ya. Zorunlu değil yani.
John Robinson, give us a sign.
Hadi Anıl. O suyu bulmamız lazım yeğenim.
John Robinson, show yourself.
Sağda bir su var ama.
John Robinson.
Bu da temiz ya.
Bu da temiz amına.
Aha. Şalter attı Anıl.
Sen mi kapadın?
Şartel şartel.
Şalter attı Anıl. Biz şaltere koşuyoruz. Sen hallet mevzuyu.
Şaltere gidiyoruz.
Ah gösterdi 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 ama çekemedim galiba.
Çektin mi?
Hayır çekemedim galiba.
Aga tam şeye eğim alman gerekmiyor. Doğru yere eğim al.
Oğlum nereye gidiyorsun Oğuz? Arkadaydı.
Şalter burada değil mi oğlum?
Çekmişim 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 gösteriyor çektiğimi gösteriyor çektiğimi gösteriyor J'ye basınca.
Şal.
Ama akıl sağlığım aşırı düştü benim, büyük ihtimal kaçıyorum.
Kaç.
Çünkü görünce bayağı düşüyordu, ölmeyeyim. Kaçtım ben, arabaya gidiyorum.
Tamam sen git arabaya.
Tam fotoğrafını çektik, görev olmuş.
Oğlum aşağıda şalter. Şalter aşağıda.
Şalter aşağıda değil. Açtım oğlum ben şalteri. Al.
Ha açtın mı? Tamam tamam. O zaman Berke'ye gözüktüyse o üst kattaki tuvaleti suyu kirletmiş
otuz sekize düşmüş benim.
Gel bakayım tuvalete bir bakalım biz de.
olabilir o. Aynen aynen oraya geçmiş olabilir.
Çıkıyor mu Berke?
Ha, sadece sadece kirli su bulma görevi kalmış. Arabadayım, bir şey aldım.
Tamam biz kirli su arıyoruz. Sen arabadan çıkma.
Pardon. Tamam. Aktivite dört şu an yukarı. O yukarıdaki tuvalette olacak o büyük ihtimalle ya.
Oğlum yok, kirletmiyor pezevenk.
John Robinson. Come to us.
John Robinson. Fight us.
Give us a sign.
iki, iki aktivite.
Give us a sign you motherfucker bitch.
Come to us. John Robinson.
I wanna fuck you.
Give us a sign. Hadi bu oğlum.
Kirlet şunu be, kirlet şunu be.
Anıl, <laughs> Anıl bak kirletiyorum dayı.
Acaba ben düşük akıl sağlığıyla onu bir de şeye mi çağırsaydım? Tuvalete mi çağırsaydım? Kendisini gösterdi çünkü.
Bizim akıl sağlıkları kaçacak?
Bizim aynen bizim akıl sağlığı kaç?
Bizim akıl sağlığı kaç?
Sizin akıl sağlığı şu an altmış dokuz iki. dört aktivite var içeride.
Burada bekleyelim ya. Burada Anıl burada oturalım, gelir illa. İlla gelecek yani.
Aynen bence de.
John Robinson. Give us a sign.
John Robinson. Give us a sign.
Aha kapıyı açtı.
Ananı sikeyim harbi bir şeyler yapıyor.
Bağırın ibneye amına.
Bir şeyler yapıyor pezevenk.
Bir şeyler yapıyor. John Robinson.
Fuck you, fuck you, fuck you.
John Robinson. Give us a sign.
Aa bak ne yazıyor oğlum, siz burayı okumamışsınız ki.
Ne yazıyor?
This ghost also seems to only respond to people who are alone.
Eee, yalnızken mi geliyor?
Aynen, yalnızken geliyor.
Anıl ışıklar gitti.
Işıklar gitti usta. Bence iki kişiyken de geliyor.
John Robinson, come to us. Fight with us.
John Rob John Robinson, fuck you.
Tek kişi kalması lazım. Oğuz sen tuvalette tek başına kal, en düşük akıl sağlığı senin. ellilere falan düştü çünkü senin.
Ben geleyim mi, ne yapayım?
Aga hayır lan hayır.
Ha?
Ben geliyorum o zaman.
Gel gel. Oğuz fotoğraf makinen var mı?
Var da oğlum yapmayın. Anıl ışığı aç.
Oğlum ışığı açamam Oğuz, ben gidiyorum aga korkuyorum.
Anıl öleceğim. <laughs>
Ölmez.
Işığı açayım mı?
Anıl.
Nasıl açılıyor?
elli altı şu an.
Işık nerede?
elli, elli altısın şu an, elli dokuz, elli beş.
Işık nerede?
Anıl gitsin, Oğuz'a gelecek zaten o. Geldiği gibi direkt fotoğrafını çek, suyun kaç.
Ben çıktım.
Bitecek tüm görevi.
Fight with us John Robinson.
<laughs> Oğuz altına sıçıyordur ama.
John Robinson. <laughs> Ananı sikeyim John.
Show yourself, give us a sign.
Show yourself. Give us a sign.
Ve bir şeyler söyle işte.
Give, give us a sign.
Aa artıyor, dört aktivite.
Çektim.
Aktivite dokuz, aktivite dokuz.
dokuz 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 aktivite.
Ananı sikeyim. Give us a sign John Robinson. Show yourself.
Devam devam, işe yarıyor, işe yarıyor.
Show yourself.
dokuz aktivite.
Give us a sign. John Robinson, come to me.
Attack attack.
Butcher oğlum, attack.
beşe düştü. sıfır, sıfıra düştü amına.
Covered. John Robinson. Ananı sikeyim John. Kaç? Akıl sağlığım kaç?
kırk sekiz elli.
John Robinson. E M F çalışınca geldiğini anlıyorum. John Robinson, come to me.
elliye düştü akıl sağlığı şu an, kırk dokuz. kırk yedi.
John Robinson, come to me.
Suyu nasıl kirletmedi o ya?
Aga geldi dibime, kirletmedi, anlamadım.
Başka yeri kirletmiş olmasın. Biz bakalım mı Berke?
John Robinson, come to me. Aga biraz daha durursam altıma sıçacağım.
kırk dörde düştüm, kırk beş.
John Robinson, come to me. Give us a sign. Ananı sikim geliyor.
Aha altıya çıktı şey.
Aga üstüme geliyordu, ölmemek için çektim.
altı aktivite, kırk dört.
Aga gelin artık. Y- yanmıyor renk, olmuyor. Yardıma gelin. Allah aşkına tek bırakmayın. Gelin şuraya.
Sıçtı Oğuz gel.
Tamam Anıl, Anıl koş sen.
Aga olmuyor. <laughs> Olmuyor. İki kere saldırdı. Bir fotoğrafını çekip kurtuluyorum.
Geliyorum Oğuz geliyor.
John Robinson, give us a sign.
Ananı sikeyim, eve girince bile korkuyorum ama.
John Robinson.
Oğuz M F beş çalıyor şu an.
Come to me.
Geldim Oğuz, geldim.
Neyse suyun da fotoğrafını çekmeyelim o.
Aga üstüme koştu. Tam Anıl yanına geldiği yere kadar geldi ama suyun rengi değişmedi.
Vay aman.
Acaba başka bir yerde değiştirmiş olabilir.
Bakalım mı Oğuz başka yerlere?
John Robinson, show yourself.
Olmuyor burada ya. Gel başka yere gidelim.
Show yourself. John Robinson, give us a sign. John Robinson, show yourself.
Başka yerde bir şey mi var acaba ya?
Anlamadım ki.
Şartelleri açtım.
Allah razı olsun. Buradaki olmamış mesela. Şu arkadakine bakalım. Aga olmazsa çıkacağız. Yapacak bir şey yok yani.
Baktım aşağıdakilere ya, aşağıdakiler.
Ben son bir tek başıma yukarı çıktım belki. E M F ötüyor.
John
Aga saldırıyor, dikkat et. Fotoğraf.
John Robinson, come here. John Robinson, show yourself.
John Robinson, give us a sign.
John. John, hey John. Show yourself John. Öyle
Ulan korktum ama.
Bana.
John Robinson, show yourself.
Ya ben boş suyu çekiyorum, gidelim ya.
Give us a sign.
Gel Berke, yok ya.
Ya evet evet siktir et amına koyayım.
Boşa yaşıyoruz amına yok.
Ben de ben de bir boş suyu çektim yukarıdan, ne olur ne olmaz belki algılar.
Neyse böyleymiş bu oyunda. Kaçalım. Yalnız var ya.
İtemleri almaya gerek var mı geri?
Selektörü yapıyorum sana.
Gerek yok, gerek yok.
Yok gerek yok, itemler geliyor.
Vur gidelim.
Şeyi seçin hepiniz, Phantom'u.
Aa dur seçiyorum bir dakika.
Sözlükten. Kanıtları söylüyorum. E M F level beş, Freezing Temperatures, Ghost Orb.
Ay, aynen ben de seçili. Go go.
Anıl sen de seç, basalım gidelim.
Seçtim aga.
Tamam. Ben bir işeyip geliyorum.
<laughs> An- anlaşıldı tamam.
Tamam ben de su içeceğim.
Ben de su içiyorum.
Evet. Buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa videoya bir like atıp kanala da abone olursa on numara olur. Kolay da oynadık ama olsun. Neyse yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere.